T 36, 40, 44, 48, 52. Ya Allah seni top etmiyor. Abi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43. Lan 43 çarpı 4, 4 kere 4, 16. Ali abi 160 milyar paradır lan.
Maşallah.
Maşallah Ali abi.
Kafan ulu cami tuvaleti gibi çalışıyor.
İnşallah bize gel ya.
Maşallah.
Ben dedim ya, dedim bir 100 milyar var.
Boşuna umutlanma. O emanettir birinindir.
Allah seni top etmeye, beni mutlu ettin.
<laughs>
Şimdi kul hakkına girmeden Allah sana hayır versin.
E sen atladın, ben bir şey demedim ki.
Abi insan doları çıkarmıyor çıkarken.
Bir dinleseydin. Ben sana yerli parayı verdim. Türk parayı verdim.
Tamam sen yerli ama çıkarken ben bunu gördüm, bir keyfim geldi demek bana veriyorsun.
Söyle, ben bunu gördükten sonra söyle bu parayı nasıl ısınak?
Vallahi ya, yarın 500 milyar ödeme var, ben bunu ne yapacağım lan?
<laughs>
Ha, sayı olarak, kağıt parçası olarak adet aynı. Bu 10 milyar, bu 160 milyar, 15 kat ya. Hele bak 10 milyar da yok ya. Moralimizi bozdun ya. Allah sana hayır.
Burayı terk et. <laughs>
Abi videoyu kapatsana, bizi reklam etme.
Anlıyorum seni.
Yarın 500 milyar ödeme var, kalkıp bu dolarları bize gösterirsen 150 milyar paradır. 160 milyar.
Gözlerimdeki ışıltıya bak söyle.
Vallahi bir keyfim geldi, moralim sıfıra indi şimdi. Ah Ali abi. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 29, 31, 32, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 2, 50.
Umutlanma bir daha öyle. Yetinmeyi bil. Allah gönlüne göre versin çocuk.